Hepinize merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı mutfağına ve kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok güzel bir tatlı yapacağız. Hem lezzetli, hem pratik, hem çok hafif. Kim istemez ki? Eminim siz de bu lezzeti, bu tatlıyı çok seveceksiniz. Üstelik tam da bir yaş pasta tadında, dilerseniz yaş gününüzde çocuklarınıza bundan yapabilirsiniz. Eminim ki çok sevecekler. İsterseniz şimdi hep beraber tarife geçiyorum. Şöyle bir tencereye yumurta, bir adet yumurtayı kırdım. Yumurta koymasam olmaz mı diyorsanız tabii ki olur. 1 su bardağı toz şeker ve 4 yemek kaşığı dolu un, 1 litre sütle güzelce açalım önce. Sonra ocağa koyup karıştırarak koyu kıvama gelene kadar karıştırarak pişiriyoruz. Göz göz olduktan sonra 5 dakika daha kaynatıyoruz. Ocağdan indirdikten sonra bir paket vanilya ekliyoruz ve üzerine şöyle streçle kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Diğer tarafta çikolata sosumuzu hazırlıyoruz. Çikolata sosun üzerinde dediği şekilde hazırlayalım. İsterseniz üzerine parça çikolataları da ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve kedi dili bisküvilerimizi şöyle parçalıyoruz elimizle. 3'e veyahut da 4'e siz nasıl isterseniz. Bu şekilde çok pratik olur. Tek tek dizmektense, pandispanya yapmaktansa mutlaka bu şekilde deneyin. Üstelik çok hafif dediğim gibi. Buradaki malzemeler tamamen isteğe bağlı. Şöyle 1-2 kaşık damla çikolata, 2-3 kaşık kadar ceviz ve kurutmuş meyve varsa, bende çilek var. Ben çilek kullanacağım. Dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ayrıca aynı şekilde hazırlayıp porsiyonlu kuplarda da hazırlayabilirsiniz. Yarım paket krem şanti ekleyip mikserden geçiriyorum. En az 3-4 dakika mikserden geçiriyorum ve kıvamı muhteşem. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Ve hiç masrafa girmeden, başka kap kirletmeden direkt tencereye tüm malzemelerimi ekliyorum. Damla çikolata hariç. Ve güzelce kaşıkla karıştıralım. Tüm kremanın her tarafa yayılmasını, bisküvilerimizin her tarafa yayılmasını sağlıyoruz burada. Güzelce karıştıralım. Çünkü biliyorsunuz bisküvileri zaten ıslatmadık. Ve borcamızı suyla ıslattıktan sonra en son damla çikolatalarımızı içine döküyoruz. Biliyorsunuz damla çikolataları çabuk eriyor. İsterseniz içine eklemeyebilirsiniz. Eğer erimesini istemiyorum diyorsanız. Ama ben hafif de erisin istiyorum. Böyle içinde kakulu çikolatalı çizikler şeklinde de olmasını istediğim için bir defa karıştırıp borcamı ekliyorum ve üzerine çikolata sosumu da ekliyorum. Tamamen her tarafına yayılacak şekilde. Siz isterseniz damla çikolataları en son üzerine dökebilirsiniz.
Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yeni tariflerden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirirseniz yeni tarif paylaştığımda size bildirim gelecektir ve kanalıma desteğinizi esirgemeyin. Şimdi üzerine süslemek için şöyle çikolatayı benmari usulüyle erittim. Burada biraz damla çikolata içine koymak istiyorum. Az gibi geldi gözüme. Ve bir yağlı kağıdın arasına alıyorum. Tabii ki burada tavsiyem buzdolabı poşeti veyahut da streç kullanmanızı öneririm. Yağlı kağıdın içine koydum. Yağlı kağıt dolaptan çıktıktan sonra çabuk nemleniyor. Oklavayla, merdaneyle şöyle güzelce her tarafına yayalım ve şu şekilde rulo yapıp buzdolabına alalım. Bunu süsünden kullanacağız. Pastamızı bunda süsleyeceğiz. İsterseniz tabii ki siz dilerseniz şekilli de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kağıda döküp dondurup o şekilde üzerine süsleyebilirsiniz pastanızı. Ve dolaptan 1-2 saat durduktan sonra alıyoruz ve elimizle hemen kağıttan kurtarmaya çalışalım. Ama eğer dediğim gibi poşet olursa, streç olursa daha çabuk çıkacaktır bu. Ve pastamızın üzerine her tarafına yayılacak şekilde çikolata parçacıklarımızı koyuyoruz. Ve en son üzerine dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şöyle biraz ceviz ve nar çok güzel, çok yakıştırıyorum. Biraz renklendirmek istedim. O yüzden biraz nar taneleri de ekliyorum üzerine. Ve en az bir gece dolapta durmasını tavsiye ederim, önerim size. Ama eğer dayanamam, yerim, acele var derseniz hiç olmazsa 2-3 saat dinlendirin. Çünkü bisküvilerimiz ıslatılmamıştı. Birbirini güzelce çekmesi için bir gece bekletmenizi öneririm. Kaşık tatlısı şeklinde hemen şöyle kaşıkla alıp size sunumunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız kıvamıyla lezzetli mi lezzetli, muhteşem bir pasta. Yazın, kışın dilediğiniz zaman yapabilirsiniz. Süt ihtiyacınız olan ve un, yani nişasta koymadım içine. Çikolata sosu kendiniz kakaodan yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın.